Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Doğadan Bir Demet kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çiftliğimi bir çekelim bugün. Kazlarımız. Hava bugün çok güzel, güneşli. Bahar iyice yüzünü gösteriyor artık. Adem Bey'imiz her zamanki gibi gene aşı yapıyor. Kolay gelsin Adem Bey.
Sağ olun efendim.
Ne aşısı yapıyoruz şimdi?
Ceviz aşısı.
Ceviz.
Fernor.
Ferno markası öyle mi?
Evet, Fernor. Çetnir da var.
Çetner, evet.
Fernor tozlayıcı.
Güzel. Aşı işlerimiz devam ediyor. Tavuklarım burada mutlular, geziyorlar hepsi. Güneşli oldu mu keyifleri yerinde. Yem yiyorlar. Kaçma. Evet, benim civcivlerim de yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. Cimcimeler geziyorlar. Keyifleri yerinde. Arkadaşlar şuraya bir tel çevirdik. İçine sebze ekeceğim inşallah. Çevirmek zorunda kaldım ki hayvanları çünkü salıyoruz. Tavuklar, kazlar ektiğimiz sebzeleri yerler. Onun için onlar da özgür dolaşsın.
Biz de sıkıntı etmeyelim. Onlar da strese girmesin. Buraya ekeceğim inşallah arkadaşlar. Bir iki kabaktır, mısırdır ektim. Soğan, maydanoz ektim. Biber ilişesi, domates, salatalık gibi de ekeceğim inşallah. Böyle çiftliğimizden. Şöyle ineklerime doğru gidelim arkadaşlar. Evet. İneklerim burada. Ne yaparmış benim kızlarım? 6 tane kızım var. Bir tane oğlum var ineklerimin içinde arkadaşlar. Kızımın ikisi içeride. Bir tanesi ta ileri yatmış. Güneş oldu mu hayvanlarımın keyfi yerinde oluyor arkadaşlar. Soğukta üşüdüler mi rüzgarda tabi tatları kaçıyor. Bu özgür tavuklarda bu samanları bir illa karıştıracaklar. Dertleri o. Hayvanlarımın samanlarını. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Civcivlerimiz yeşilliği bulunca yoncamızın içine dağıldı. Cimcimeler. Görüyorsunuz keyifleri iyi. Mutlular. Anneleriyle birlikte gezip dururlar. Şöyle gidelim. Diğer kazlarımız da öbür tarafta geziyorlar. Hepsi kafasına göre takılıyor hayvanlarımızın. Böyle işte arkadaşlar.
Benim bu uykucu tembellerim de bir uyurlar, bir uyanırlar burada. Değil mi? He mi? Benli. Benli, bak bu tarafa. Kameraya bak, kameraya. He. Selam verin arkadaşlara bakalım. Hı, gene uykuya yattı tembel. Ha, sen de esne. Yat sen de. İşte çiftlikte hayat böyle devam ediyor arkadaşlar. Sakin, sessiz, huzurlu, hayvanlarımla stres gideriyoruz işte arkadaşlar. Koyunlarımız içeride, otlattık az önce. Dinleniyorlar. Biraz da akşamüstü salarız inşallah. İşte böyle arkadaşlar. Bu benim güneş panelim. Elektrik üretiyor. Elektriğimiz kesildiği zaman iyi oluyor. Hayat böyle. Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. En güzel günler, huzurlu mutlu günler sizlerin olsun. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Beğenirseniz daha da memnun olurum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.